Ee, herkese merhaba. Rize'den kocaman sevgiler gönderiyorum. Dünyanın en güzel şehrinden. İnanın gerçekten bunu samimiyetle söylüyorum. Dünyanın en güzel şehrindeyiz. Hemşin'deyiz. Bakın doğayı göstermek istiyorum size. Ne kadar güzel bir doğa olduğunu. Burası bir köprü. Ee, biz şu anda Hemşin'in girişindeyiz. Ama yukarıya doğru çıkacağız. Ee, çok güzel bir coğrafya var şu anda burada. Ben de size göstermek istiyorum. Birlikte yürüyelim ama bir taraftan dereyle Hakan bu arada kameramanım. O da çok güzel bir çekim yapıyor. Hakan yürüyor. Görüyorsunuz. Şu taraf.